Vay Başakşehir.
I love you baby.
Oy, aynı skor. Leva yine penaltı kaçırmış.
I love you.
Onur abi hadi ya, maça başlıyoruz.
Ardencim şu anda bir işim var. Hemen geliyorum.
Derinden geliyor ses.
O zaman bir dakika dur, hatta kamera açayım size bir saniye.
Derinden geliyor.
Şöyle bir
Vallahi bir dakika, sakıncalı bir şey olmasın
Was at this moment that he knew. He fucked up.
şimdi.
şu anda Arden bir dakika.
Oo, tehlikeli. Aman. Aman abi, kamerayı düşürme lütfen.
Bu ne ya? Ya şey.
Aman kamerayı falan telefon düşüreyim deme.
Ardencim şu anda gusül abdestimi alıyorum. Tamam mı canım?
Ha.
Şimdi hemen gusülümü alıp geliyorum. Sen hazırlan.
<laughs> Benim bunu yapmam lazım aslında.
Daha önceki daha önceki haftalarda şöyle bir geçen hafta bir çıktığım için galiba bir şey oldu.
Oh.
Hemen geliyorum Arden. Arkadaşlar gusülümüzü aldık. Şu anda maça hazırız. Ee, banyoda görmüş olduğunuz gibi hala şu anda vücudum bebek
Arkadaşlar.
Şok sahneler.
teni gibi. Çok güzel bir e, bebek kremi kullandım.
Hayır bir şey.
Bebek poposu gibi şu an yanaklarım. Gerçekten tam öpmelik yanaklarım var şu anda. İsterseniz Almanya'ya girip öpebilirsiniz.
Aa, videomuzun sponsorunu unutmadan Dalin buradan bebeklerinizin, evet.
Neden o banyoya girdik? Video sponsorumuz Dalin'e de buradan çok sevgiler diyorum ve
Abi ben bir şey diyeceğim.
Dalin bak bebeğim oldu ha, görün beni gerçekten yani.
Bir şey
ve
İşe yarar yani.
diyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Onur abi bugün kazanmayayım diye bana video öncesi
ve takım yönetimine buyurun efendim. Hmm. Evet.
Bir...
e, link gönderdi. Monica Bellucci falan bir şeyler söyledi.
Ne diyor bu ya? Kafayı yemiş.
Ben şu an çok kötüyüm. Bana link yolladı.
O ne ki la?
İzledim yolladığı linki.
Komik video mu?
Komik değil. Değişik bir video.
Troll video.
Şey yani Monica Be-
Arden'e güzel bir video gönderdim ama arkadaşlar Arden kendisi dedi ki ya uzun zamandır güzel video yok abi ya. Arş...
<laughs>
Arden neden o sesle dedi acaba ya?
Abi varsa arşivde bir şey gönder ya yaptı. Ben de arşivden <laughs>
Kuruduk burada.
burada burada abi ya yaptı. Ben de arşivden Arden'e güzel şöyle bir hediyemizi gönderdim. Arden şu anda e, ilginç bir şekilde kıvrılıyor kendi kendine.
Ee, Arden havalarda zaten G-Unit'i de yenmiş.
Of, ama arkadaşlar çok kötü oldum. Zaten karantina falan var.
Arkadaşlar şöyle bir bu şöyle bir şey yapayım hemen.
Bugün Lollipop sporluyuz.
Ronaldo, Neymar, Salah'la oynuyorum. Kevin De Bruyne, arkada Patrick Vieira ve Kante ikilisi, Jordi Alba, Pique, Van Dijk, Sergio Ramos. İşte bilmem ne. Oblak var karşı tarafta.
Onur abi.
Çok güçlü bir kaleci. E, stoper ikilisi de iyi. Roberto Carlos da iyi. Evet Gürkan'cığım ne diyorsun?
Ansu Fati oynuyor bende.
Mükemmelsin abim.
Teşekkür ederim.
Süpersin.
Teşekkür ederim. Bugün gerekeni
Onur
Ansu Fati oynuyor.
yapacağım.
abi ama dikkat et. Pique yani kafasını falan böyle kalecinin önüne koymasın.
Ka çarpmasın.
Degajları engellemesin.
Ka çarpmasın. Doğru söylüyorsun. Şutta şey çarptı.
Ba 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 ba.
Şuna bak ya ya.
Benim vurduğum şut da adama çarptı.
Ben bugün
Ee, bir de Vieira'ya talimat ver, Ronaldo'yu tutsun.
Aynen aynen, onu da yapacağım zaten, onu yapıyorum zaten.
ben bugün çok kötüyüm ya. Ben bugün yani inanılmaz
Patrick Vieira'ya gelelim şöyle bir.
O Arden Ansu Fati oynatıyor.
moralim bozuk.
Bu nasıl iş ya?
Güzel.
Arden'de de herkes doksan dokuz kim ya? Bu çocuk yat kalk PES oynuyor.
Yo, ben yayınlarda giriyorum haftada bir.
Ben bir taktik değiştiriyorum.
Haftada bir giriyorum yayında. Benim taktiğim en başından aynı.
Yavaş.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda maçımız başlayacak.
Oğlum ne oluyor ya? Aa aman.
Gerçekten liderlik maçı bu. Bir önceki bölümde Arden e, Gürkan'ı yendiği için üç puan öne geçti. Benim şu anda Arden'i yenip tekrar puanları aynı seviyeye getirip liderliğimi devam ettirmem lazım. Daha sonra bir de Gürkan'la maçım var.
Kaybedersen bu sefer ka- kaybedersen haftayı direkt, ben zaten liderim şu an.
Eksiğim de var. Efendim Arden'cim.
Aynı puanda olsak da liderim. Kaybedersen puan şeyiyle lider olacağım.
Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Onu, onu bir geç. Sen lider falan değilsin.
Ya aynı puanda olduğumuzda sen niye lider oluyorsun ki?
Onu bir geç. Çünkü lider bendim.
Ben liderim.
Sen geriden geliyorsun. Ne oluyor sana?
Öyle bir şey yok.
Geçmen lazım yani.
Averaj var.
Onu geçeceksin.
Averaj var.
Onu geçeceksin.
Neyse ben seni
Arden
Onu geçeceksin.
geçeceğim zaten.
orada altı sıfır altı üç averajı
Aynen öyle. Daha bir kere
Ya o değil,
sayılıyor bir tek.
onu daha bir kere
başka averaj da var ya.
Önce lig
Ben full
daha bir kere onu şey yap
<laughs>
dört atıyorum.
ya.
G-Unit'e kim ne kadar kötü yenilmiş o averaj var. Aha L bir üçgen.
Beni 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 orada uğraştırıp beni
Ya Van Dijk bu hafta atamıyor L bir üçgen.
Ya çok iyi.
öyle beni öyle yorup e, şey yapmaya çalışıyorsunuz. Yok Monica Bellucci, yok bilmem ne.
Arden Zırs.
Bana öyle.
Arden Zırs. Lay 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 lay.
Bana böyle şeyler güç katar Onur abi, bunu unutma. Bana böyle şeyler güç katar.
Aha, göreceğim şimdi. Göreceğim şimdi ne kadar.
Yok yani Arden Zırs'ı. Paso dalga geçiyor abisini yenerken.
Oğlum.
Biz ona gol atıyoruz, hiçbir şey söylemiyoruz. Arden Zırs Paso dalga geçiyor.
Ya hayır.
Yürü oğlum.
Aha. Ya şu Puyol'um da gitmiş.
Gür- oyun kasıyor mu lan?
Bak.
Abi iyi başladı Onur
Aha.
Vur oğlum.
abi.
Aha. Aha Salah.
Ah be.
Aa çok yavaş.
Lan at.
Duvar taktiği.
Aha.
Aa defansta büyük boşluklar da Messi koşamıyor ki.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Messi çok yavaş ya. Messi harbi batırır.
Vur oğlum, ah be.
Messi
Ulan ne güzeldi.
Klasikler ya.
açısı o kadar iyi değildi.
İyiydi.
Kaleci hazırlıklıydı.
Klasikler.
Salah tek top, e, sırtı dönük toplar işe yaramıyor bu oyunda. Onu fark ettik ve
Aha.
aha,
Kalecim be.
Aha, ah be.
ooo, mükemmel kaleci. O kim öyle?
Kim bu, Loris mi?
Neuer mi? Loris, Loris Arden'in korkulu rüyası.
Loris Loris.
Bir L bir üçgen e, fırsatı vardı orada aslında.
Şerefsiz Loris ya.
Ay, ay.
Salah elini kaldırmıştı ama e, Lollipop Spor diyor ki biz L bir üçgenci değiliz.
Yapmadım. Aa! Vur oğlum.
Aha, Ronaldo.
Hadi be.
Oo.
Aa!
Korner, Lollipop Spor.
Aa!
Korner, Lo- Güzel bir atmosfer.
Aa! Aa!
Lollipop dili. Lollipopça konuşuyor. Ansu Fati ne yapabilir?
Hata var.
Oo, Ansu Fati genç oyuncu hata yapabilir. Bak burada tehlikeli şeyler. Ronaldo kaptı. Pası çıkar mı çıktı.
Vur! Lan! Lan vursana!
Oo, yağmur
Lan! Gol! Gol! Gol!
Şu golün güzelliği ama yani burada olması gereken oldu bir kere.
Helal olsun sana. Sana helal olsun.
Ya bırak Gürkan abi
Değil mi?
Delikanlısın sen.
kendini olsa diyecekti, kendi kalesine attı diyecekti ya.
Oğlum benim adam bomboş topa vurmadı.
Bırak ya.
Bak izle bir.
Ya
Bir izle.
Ama yani olması
bırak ya.
İzle bir.
gereken buydu. Hani hatırlar mısınız?
Ya tamam yedik de Arnold'la topu kaybetmek falan
Gürkan. Bak izle. Bak bak.
Bak, basıyorum diyor adam.
eyvallah tamam.
Basıyorum vurmuyor diyor.
Basıyorum ya.
İzliyor.
Ya bırak ya.
Ha.
Basmıyor.
Basıyorum ya yaptı. Basmıyor, vurmuyor. Yanlış söyleme.
Vurmuyor.
L bir üçgen Gerard Pique'ye dikkat abi.
Gel.
Sakata getirmesin seni.
Aman oğlum.
İçin Ardenzers'a güzel bir gol oldu bu. Sırf karma bu arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok.
Allah Allah.
Hiç sıkıntı yok.
Sırf bu şey.
Sana da bir sıfır geriden geldim. Hiç sıkıntı yok.
O nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun Arden?
Önceki
Yürü oğlum.
Burada burada kendine attın ama.
maçta bir sıfır geriden gel.
Kendine attın.
Yürü oğlum.
Hiç sıkıntı değil.
Burada içe patladı.
Yürü oğlum Ronaldo. Vur şuna be. Vur
Nasıl
<laughs> Aha
oğlum.
geçti o?
Ronaldo iki. Arden bir sıfır mı diyordu?
Füzeyi koydu.
Geri gelme falan.
Füzeyi
Olabilir.
Oo.
koydu.
Olabilir abi, hiç sıkıntı yok.
Füzeyi koydu.
Onlar, Onur abi yavaş vur ya. Sen o abdest ne altı sıfır mı geliyor yoksa?
Uf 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 uf. Abi böyle bir şey yok ya.
Şunu tekrar geri çevireceğim mi senin için yoksa?
Bakar mısın bak Gürkan, bakar mısın bak. Aldı böyle vuruyorum. Hayır şaka yaptım.
Bu da Nedved'le şuna bak ya.
<laughs>
Ba <laughs> Uf, güzel gol.
Şu an ağlayan bir Arden görüyorum.
Yo hiç ağlam ben olabilir diyorum.
Ağlayan bir Arden.
Arden L bir üçgenlere devam etmeye çalışıyor ve
Ya Allah, onları biz onları biz çözdük baba. Biz onları çözdük. Rahattan gelsen.
yerden mükemmel top. Ronaldo alır mı? Aha aldı valla.
Bu ne ya?
Yürü oğlum.
Aa, aldı valla. Önünde de destek var ama biraz bekledi Ronaldo.
Vur. Aa!
Oo, nasıl kaçar?
Aa!
Aynı benim Arnold'un pozisyonu gibi.
Aa! Aa! Niye basıyorsun?
Bomboş kafa.
Niye basıyorsun?
Aa, Ardenzzers tilt olmamak adına.
Ya bırak hızlı oynayalım biraz ya.
Böyle bir şey yok.
Arden aceleci bak şimdi.
Hayır hayır, futbolun güzelliklerinden mi görmeyelim?
Şu an Arden iyice tilt oldu.
Ya ikisi de Vieira'yı almış bu arada.
Hiçbir şey yapamıyorum falan gibisinden.
Telefonun ucunda çaresi bekliyor galiba Arden.
<laughs> Görüyorsunuz bak Sergi Roberto topu alamadı
Hocam faul.
Yürü oğlum.
derken Jordi Alba dedi ki abin alır koçum. Cristiano Ronaldo mükemmel oynadı. L bir üçgen mi? Hiç gereği yok. Neymar aldı, içeride tuttu.
Aa!
Kırdı Neymar'ın bacağı orada parçalandı
Ayağım! <laughs>
Ulan var ya.
abi.
Nasıl ağlıyor?
Kırmızı kart. Jordi Alba ligin en sağlam sol beki. Verdi. Kevin De Bruyne mükemmel oynadı az önce, kafayı atmalıydı. Ronaldo şu hareketlere gel. Oo! Salah'ın sol ayağı ölümcül füze.
Bunu al. Bunu.
Oo, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, benim burada bir şey yapmam gerekiyor.
Abi böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Benim burada bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Gusülün önemi, gusülün önemi, gusülün önemi.
Şoktayım. Şoktayım. Hatta Migros'tayım. üç sıfır mı?
Helal.
<laughs>
Lütfen golümü izleyin. Arkadaşlar bundan sonraki PES videolarına gusülle çıkacağım.
Oo.
Gusülle çıkarsan demek ki Arden videodan önce Monica Bellucci izlemişsin.
Ay. Ah. <laughs> Oo, Onur Şahin'den derin taktikler.
<laughs> Bakar mısın? Bak bak.
Of.
Ya sol ayağını mükemmel.
Bak bir şey söyleyeceğim bir dakika arkadaşlar.
Abi ben de mi oynatayım sana karşı Salah'ı, ne yapayım ya?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim dur.
Çok iyi oynuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Arden az önce ne dedi?
Aman dikkat, aman dikkat. Bir şey söyleme önce.
Ya rahat rahat.
He.
Arden ne dedi az önce? Dedi ki e, Onur abi dedi bana dedi e, yayın öncesi video gönder dedi. Arkadaşlar bak kafayı kullandım orada. Ne yaptım? Atamaz. Ne yaptım orada? Kendim gittim duşa girip gusülümü aldım.
Yavaş.
Bir de Arden'e üstüne video gönderdim bak.
Ardenzzers kendini motive etmeye çalışıyor. Ofansif aldı ama bence defansta açak, açıklar
Sen benim taraftarımla böyle konuşamazsın.
Abi herkes puanı kadar konuşsun abi.
verecek. <clears throat>
Aha.
Sana ne ya? İstediği gibi konuşur.
Yok öyle bir şey yok. Ardenzzers hiçbir şey yapamadı. Şimdi ne yapabilirim ben burada? Ha, Gürkan abimi yenmişim.
Ya bırak, herkes puanı kadar konuşsun ya.
Gürkan abimi G-Unit'i yenmişim. Buradan ona sallayayım.
Ya bırak. Ya arkadaşlar bu Onur abiyle Gürkan abi ikisi de birbirleri, yani mesela Onur abiyle oynuyorum, Gürkan abi daha fazla konuşuyor.
Sallamaya devam edeyim.
Bu ne ya? Yeter ya, ben sıkıldım
Ama bir şey söyleyeyim. Sen de Gürkan
Arden ama sen bana
ya.
abinle oynadığın zaman, Gürkan
ayıp ettin. Bak.
Ya bırak ya, bırakın
abinle oynadığın zaman
Söyle abi.
ya.
tebrik etsen, Gürkan abicim nasıl oldu falan
Heh. Heh.
Ya
filan desen seni
Ben
bırak, ben hep
tutacak
de onu
tebrik
bence.
diyorum.
ediyorum.
Ben de onu diyorum.
Ya
Yo ben
Böyle bir şey yok.
bırak.
orada gol atıyorum bir şey demiyorum. Onur abi ne diyorsa diyor. Sonra bu gol atıyor.
Ya bırak ya.
Sırf bana oynuyor direkt.
Arkadaşlar birlik olmuşlar ama. He?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada Gürkan'cığım. E, maç kaç devreden oynanıyor?
Söyle abi. Ne? iki.
İki. Altının yarısı kaç?
üç.
Ben üçümü attım ilk yarıda. Bir üç daha lazım şimdi.
Matematik sağlam abi.
Gel hadi gel, durdurmuşsun abi. Gelsen hadi başlayalım.
Hadi başlayalım hadi.
Bakın Arden bu maçtan sonra köprü altlarında şöyle altılar çizecek.
Yani.
Görüyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın şimdi unuttuğumu zannediyorum değil mi L bir üçgeni? Unutmam ki.
<laughs>
Unutmam, unutmam. Unutmam.
Aha L bir üçgensiz geldi.
Rahat rahat hiçbir şey yapamaz.
Aa buradan attı.
Rahat rahat.
Ama hiçbir şey olmaz. Loris ne yapıyorsun?
Çok rahatım ben, çok rahat.
Çıldırma. Ha, oyun hızlı başlasın diye klas bir hareket yaptı Loris.
Aynen. Van Dijk yürü oğlum.
Mantıklı.
Kante. He, oradan da bile bir üçgen.
Orada dedi ki fazla şov olmasın, fazla şov olmasın dedi.
<laughs> Ya oradan da bile bir üçgen. Allah'ım ya çok komik ya.
E, saldı. Ama bak De Bruyne ara pası, o bomboş bir ara pası vardı.
Patrick, Patrick, Patrick Vieira, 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 Patrick Vieira, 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 Patrick.
Kaçırdı ama sıkıntı yok abi. Patrick.
Patrick.
Oyunun en e, çok koşabil, e, zıplayanabilir neyse geç burayı.
La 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 la.
Aa, ne oluyor oğlum ya? otuz santim offside.
Arden'cim sustun canım.
Sıkıntı yok abi kazansan da.
Sessizsin.
Ben zaten ben zaten liderim şu an.
<laughs> Ya hadi git ya duy ya.
Kazansan da aynı puanda olacağız.
Hadi git ya duy ya.
Kazansan da aynı puanda olacağız yani.
Hadi git ya duy ya. Lidermiş.
Ama averaj kaybediyorsun Arden bak.
Averajla ben zaten liderim.
Ya bu nereden?
Evet şu an o oluyor.
Sen de inanma buna Gürkan ya. Nereden lider?
Oo.
Abi averajla.
Aynen yani altı sıfır kuralına göre e, Ardenzzers ikinci.
Ya bırak abi, bir altı sıfır kazanmışsın.
Oo! Oo!
Allah.
Oo, hareketlere bak.
Ne yaptım? Allah'ım ben ne yapıyorum?
Oo.
Allah'ım Emirhan, Arden'in suratına böyle buralarda zoom istiyorum Emirhan.
dört oldu, dört.
Arden'in suratına zoom istiyorum buralarda.
Oo.
<laughs> Özellikle şu anki hali. Ya ne basıyorsun?
Ya bırak ya. Ya bırak geç ya.
Oo!
Ay, atlatıyor.
İkisi birlik olmuş arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İkisi birlik olmuş.
Dikkatle Emir Üçgen'e uyutmaya çalışıyor.
Ben artık sıkıldım bu maçlarda.
Ya yazıklar olsun ya.
İkisi birlik olmuş. Her maçta
Golüm.
Arden ben birlik olmadım.
yalnızım ya.
Ben
Ya
Ya bırak ya, birlik
birlik olmadım.
golüme bir dakika abi,
olmuşsunuz ya.
Ben
burada golüm
Protesto
ben bak
beyler.
ediyorum ben ya.
geçen hafta git izle Arden.
Lollipop taraftarları.
Ben tarafsızım dedim. Neyse dikkat dağıtmasın.
Abi Lollipop taraftarlarına
Ya bırakın gidin
Yavaş.
lütfen ama ya.
ya.
Golümüz şey oldu ya.
Anti Loli, e, Ardenzzers kalecisi de burada, helal olsun.
Ya bırak ya. Her maçta iki kişiye karşı oynuyorum.
Hayır Arden.
Ayıp ama ya.
Sıkıldım artık.
İşte ya, hareketlerinden dolayı bu maçta ben Lollipop Spor taraftarıyım.
Ya. Ya bırakın, hiçbir şey yapmadık. dört bir yendik geçtik ya, hadi ya.
Ya yok, saygısız hareketler dört bir yenerken centilmenlik dışı, çok ayıp, çok ayıp.
Ya bırakın abi. Hiç centilmenlik dışı bir şey
O
Abi neler
yapmadım ya.
yüzden bu maçta ooo hareketlere bak, ara pası var.
yapıyorum bakar mısın? Bak ya ben atmam ben.
Abi çok kendini kaptırdın ya.
Ya ben şeyim şimdi, üzülmesin ya Gürkan, üzülmesin, yazık.
beş altı olacak. dokuza gidebilirsin yani.
Hadi ya.
Yazık Arden, üzülmesin, üzülmesin, yazık.
yedi. Abi ara pası
Aha aynen dokuza.
Yazık Arden.
göndersem var ya beş olmuştu.
Arden yazık. Şey Gürkan yazık.
Aha aynen aynen.
Üzülmesin. Şimdi yeneceğiz, ağlayacak. İşte abi niye çok atıyorsun?
Ardenzzers taraftarlarından like'ları bekliyorum. on bin like'a doğru lütfen.
Oley! Oley!
Dislike atın Ardenzzers taraftarı.
Oley!
Bu videoya
Hayır.
Oley!
dislike.
Ne diyor?
Aa!
Ne diyor? Aa Onur abi ben ben çekeyim mi? Gelim tribünden.
Ya L iki ile neye basıyoruz burada sert vurması için ya?
Abi sen alternatif oynamıyorsan R iki ile çekeceksin. Bir de e, ortanın biraz üstü böyle sarıya, kırmızıya doğru yanaşarken.
R iki ile. R iki.
R iki aynen.
Tamam.
Bir de falsonu ver abi. Buradan gönder çak.
O gol bende, rahat ol.
Ama ortayı geçeceksin. Duvara çarpmaması için. A gol.
Hadi be.
Fazla geçti.
Evet evet fazla geçtim. Ama çözeceğim, onu da çözeceğim.
Hı hı.
Atıyor da işlemez ki. Çözdüm çünkü onu.
Ha.
Bak. Oley! Oh, oley! Oh, oley! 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 Oh, oley!
Vallahi başkan bugün
Oley! Oley! Oh, oley! Oh, oley!
psikopatça oynuyor ya. Ronaldo of ne geçti be.
Oh, oley!
Oo Kevin De Bruyne. Oo beş. Leblebi gibi giriyor abi. Leblebi gibi giriyor.
Surata bak.
Zoom zoom.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Artık Gürkan bu golü güzel ne biliyor musun? Holeylerle geldi gol.
Bir dakika Arden. Ya ayıp oluyor bak.
Holeylerle.
Arden orada saygısızlığın önde gideni.
Aa.
Ya bak benim oyun nasıl kasıyor görüyor musun?
Holeylerle gol geldi ya.
Senin ekranından gözüküyordur.
Wow, holeylerle gol geldi. Mm.
Nasıl kastığını görüyor musun Gürkan abi?
Arden.
Şimdi görsel
Evet Arden kasıyor kasıyor. Evet. Sen de ben e, bu anı uydururken hiç dinlemeyip yani şey yapıyorsun.
He bak gibi ya. Ya ama
Oley.
Saygısızlık yapıyorsun, gülüyorsun, kıs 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 yapıyorsun, gülüyorsun, kıs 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 gülüyorsun.
ben her hafta uydurmuyorum. Hafta uydurmuyorum.
Kıs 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 gülüyorsun.
Ben her hafta ben mesela arada sırada yeniliyorum.
Arden önündeki yemeğe bak sen.
Her maç değil.
Şu önündeki yemeği yesen önce bir dakika.
Yok ya, sıkıntı yok, yenildik.
Ee, şu altı geliyor.
yedi olsun.
Ya hezimet.
yedi olsun isterse. Hiç sıkıntı değil.
Oo, şimdi bilerek yedi de diyecekler. Bak bak gol geldi.
Yok yok.
Aa, geç kaldı orada.
Yenilelim, sıkıntı yok. Ben en azından üçüncü... Neyse.
Oley!
Herkes seviyor.
Ya bırak
Oley!
En çok
sıkıldılar.
Oley!
izlenen videoydu. altı sıfır.
Oo!
Aman kanma abi.
Oley! O!
Plase. Plase abi.
O! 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 O!
Abi
O!
Oo, oo.
Oley! O!
bir şey diyeceğim.
Abi o altıyı da atacaksın.
altı sıfır muhabbeti şöyle. Yani başka başarısı olmayıp sırf alt...
Hmm.
Neyse. Öyle diyenler de vardı.
Ya bu ne kadar çok şey yaptı ya. Oğlum bıraksana Gürkan'ı bak.
Aynen ya. Ta- taktı bozuk
Bu ne ya?
Allah Allah ya.
plak gibi kaset sardı.
Sinir oldum ya.
Mükemmel bir stadyum zaten.
He?
Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk Stadyumu.
Ne yapıyor ya? Allah baba ne yaptın bak Ronaldinho'ya dedim ki kardeş bir önüme.
doksan artı iki abi şu altıyı da at da yani bir tek ben altı atmış olmayayım.
Tamam.
Aha. İ- i- sakin. Yerden. Yerden.
He?
Öyle şeyler yapma be.
Dedim hani.
Neyse. Bizim de ayrıcalığımız olsun o altı sıfır.
Ya bırakın ya. Bir altı sıfır kazanmış Gürkan abi.
Arden'cim geçmiş olsun.
Bozuk plak gibi onu söylüyor ya. Ben artık iki kişiye karşı şey yapmaktan bıktım.
İşte.
Bundan sonra kaybettik. Onur abiyi de tebrik ediyorum. beş sıfır güzel çaktı.
Arden iki kişiye karşı değil.
Bir dakika. Bir dakika bir şey diyeceğim. Lafımı bitireyim sonra siz konuşun.
İki kişiye karşı değil.
Lafımı bitireyim.
Onur abiye karşı yapıyorsun. Ben bir şey demiyorum kendi maçımda.
Konuşmadım zaten maç boyunca.
O yüzden bu maçta bu kadar
Ya
Arden Bey buyurun.
konuştum yani. Onu anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorsun.
arkadaşlar.
Arden Bey buyurun.
Ben bir şey diyeceğim ve daha konuşmayacağım. Şunu söylüyorum, iki kişiye karşı oynamaktan bıktım. Her maçta böyle. G-Unit maçında Onur abi ondan. Bu, bu maçta da Gürkan abi Onur abiden. Her maçta böyle. Onur abi güzel çaktı. Tebrik ediyorum. Ardenzzers taraftarı olarak tepkilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bundan sonra kimseye merhamet yok. Pat pat pat. Bugün bir kaza. Bundan sonra kazanacağız.
Arden'cim, Carlos mükemmel kendi kalesine atmış.
Hadi ya bırakın abi.
O golü izliyordum da.
Şimdi Arden konuştuğu için biz de konuşabiliriz değil mi?
Evet abicim.
Şimdi öncelikle Arden'in e, iyi çaktı falan filan iyi çaktı falan filan dedi.
Yani söz hakkı sende çünkü beş attın. beş attın.
Hakkımızı verdi. Teşekkür ederim Arden'e. Ona çakma demeyelim de yendi diyelim. Çünkü biraz şey olabilir Arden kardeşimize. Şu konuda biraz haklı. Ee, hani diyor ya ikisi hep bir o. Evet bu konuda haklı. Doğru olur ama şöyle haklı. Gürkan'la olan maçta Gürkan'ı çok rencide ediyor. Hani şey yapıyor işte şöyle
Ben bir şey demiyorum.
Ya bırak ne rencide etmesi ya.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Ben ben yenerken bir şey demiyorum ona.
Bak
Ya bırak, siz
O ben
bir dinle ama ama
ikiniz bir
o o, o
ama ben
olduğunuz için.
konudan
dinledim ama ben dinledim. Gürkan da o yüzden diyor ki madem Arden bana öyle yaptın hani kızdırdın beni anlamında söylüyorum. Hani saygısızlık demiyorum, kızdırma. Oyun içi kızdırma. O zaman onu tutacağım. Mesela ben niye Gürkan'ın maçlarında güzel gol Gürkan'cım yapıyorum? Çünkü beni desteklesin diye. Ama Arden'in de haklı olduğu yerler var. Arden'e söz haftaya Arden'i tutacağım videosunda. Ve şimdi beş sıfırın üstüne bir adam silmeye geçelim mi? <laughs> Hadi bakalım geçelim.
geçelim abi, geçelim.
Arkadaşlar bu arada yeni kuralımızdan bahsedelim. Ee, eğer koruduğu oyuncunun yerini seçersek, yani diyelim ki işte C D M'de bir adam söyledi. Patrick Vieira, ben de orayı seçtim. Koruduğu adam o hafta ondan adam silinmiyor. Yeni kuralımızda bu diyorum ve Arden'e soruyorum. Arden kimi koruyorsun bu kadroda?
Ben buradan kimi koruyorum? Nedved'i koruyorum.
Nedved'i koruyorsun. Ee, tamam.
Necdet iyi oyuncu.
Nedved'i koruyor. Nedved'i koruyor.
Bizim
Sen kimi koruyorsun Arden? Bir daha söyle.
Nedved.
bizim ok meydanlı ya.
Nasıl Nedved ya? Nedved oynadı mı sende? Kadrona baksana be,
Oynadı.
Oynadı oynadı.
kadrona. Tamam. Nedved'in nerede olduğunu gördüm. Gözlerinden.
Bakmadım. Ben sana baktım. Yan monitörden.
Baktın. Ee, ile sağ tarafa doğru baktın. Ya sağ orta saha ya sağ açığa baktın. Onu gördüm. Onu söyleyeyim. Abi mükemmelim ya. Gözden bile anlıyorum. Şu anda bak <laughs> poker face yapmaya çalışıyorum.
Nereden abi? Ya bırak ya.
Evet. Nedved demek ki sağ taraftaysa kendisinde de sağda oynadı. Demek ki çok karıştırmamış. Ee, <laughs> poker face'e bak. Poker face. Çok karıştırmamış demek ki.
Necdet ya iyi çocuk.
Ve o zaman o zaman o zaman onun en iyi oyuncularından Oblak olabilir.
Ama Necdet korundu. Yani sonuçta. İster sağda olsun, ister kalede olsun, ister solda olsun, ister...
Carlos olabilir. Puyol olabilir. Ronaldo olabilir. Messi olabilir. Baba sen o zaman ne yap biliyor musun?
<sighs>
Tıp tıp.
Çok heyecanlıyım ya. Sanki Arden'i ben yendim ya bu maçta.
Tıp tıp. <laughs> O da heyecanlı. Tıp tıp.
Aa, Ar- Arden
Sol stoperini
Fark etmez, gel, çok
gollerini üç tane.
sil.
oyuncum var.
Sol stoper.
Oh.
Keşke sağ deseydin Onur abi ya.
Arnold gitti.
Atın bana hemen.
Arnold gitti.
Trent, Trent gitti ya.
Sağ stoper atsanıza, resmi atın şeyini.
Oh. Gürkan abi sen ben silerken atarsın.
Tamam atıyorum.
Yani <coughs> şöyle eee, çok daha iyi oyuncular vardı. Sağ bekimize Trent de iyiydi. doksan dokuz ratingti ama yapacak bir şey yok. Hoşça kal Trent. Ortalarını, ortalarınla seni unutmayacağız. Çok iyi ortalarım vardı.
Şu an kadroyu görüyorum arkadaşlar. Sağ stoper deseymişim Puyol gidiyormuş. E, kaleciyi düşündüm bir ara, kaleci desem mi diye. Nedved sağ orta sahada da sağa çık dedim. Oraya bak dedim.
Aynen orada bildin.
Bilmişim gerçekten de. Ulan.
Sol bek dedin zannettim. Oblak gidecekti ha. Sol bek deseydin ona üzülecektim bayağı.
Aslında ben de sol bek dedi sandım bir an için.
Ay.
Dedim lan okey güzel stoper dedi. Ben Oblak'ın gitmesinden taraftar değildim. Çünkü kaleciler hepsi iyi.
Vay be.
Lan sağ bekim yok ha.
Arkadaşlar size mükemmel bir maç izlettim.
Oblak.
Harika bir şov yaptım.
Ha, Bellerin var.
Çünkü gusül abdestinin ne kadar yararlı olduğunu hepiniz gördünüz.
Abi.
Umuyorum keyif aldığınız bir video olmuştur. Hepimizi Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu oluruz. Yeni videoda Gürkan'ın kanalında Gürkan'a karşı oynayacağız. Şu anda puan durumu zaten ekranlarda görüyorsunuz. Aynı puandayız Arden'le. Gürkan'a karşı galibiyet alırsam yeniden, daha doğrusu liderliğimi devam ettireceğim. Sizleri çok seviyoruz.
Hayır, sen averajla ben liderdim.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Lay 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 lay.
Bana böyle şeyler güç katar Onur abi, bunu unutma.
Aha.